Motosiklet oyuncak değildir. Bak nasıl travma olduysa bitiriyoruz diyormuş diyor. Arkadaşlar sanki ben yayıncılıktan kaçıyormuşum gibi davranıyorlar ya. Ulan nişanım vardı, yayın açamadım. Yılbaşı nişan. Bunlar araya girdi, yayın açamadım sadece. Döndüğümden beri zaten 7 gündür buradayım. 5 gün yayın yaptım. Daha ne yapayım la?
Petrol Ofisi Maxima Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Güzel bir gün dileklerimize
Saygılar hocam, merhabalar merhabalar.
başlayalım programa. İsmail'in motoruna konuk oluyoruz. Geliş gidiş ama süratli bir yol, hızlı bir yol belli. Akan bir trafik var. Karşıda
Şerefsiz. Bakın bu düpedüz arkadaşlar mesela. Bu adamın da doğrudan tespit edilip ehliyetine el koyulması lazım. Arabasının da gerçekten 2-3 ay falan men edilmesi lazım. Bildiğin cinayet ya bu.
bir şey oluyor. İsmail çarpıyor ve düşüyor. Çok şiddetli sonuçları olabilecek bir kaza.
Allah'tan ucuz yırtmış. Allah'tan ucuz yırtmış.
Şimdi burada İsmail'in herhangi bir suçu var mı? Yok. Kurtarabilir miydi? Evet.
İsmail'in de suçu yok hocam. Bu adamın da suçu yok. Suçlu olan dışında herkese zarar geldi.
Ama bakın karşıdan İsmail'i göre göre sollamaya çıkan bir araç. İsmail buraya hiç gelmeden sağdan gidebilirdi. Ya da buraya girdi soldan gidebilirdi. O üçüncü yolu tercih ediyor. Ortadan gitmeyi tercih ediyor.
Çok tehlikeli.
Bu da olabilirdi belki ama orada birkaç santimlik, bakın soldaki beyaz araca birkaç santimlik bir
Allah'tan ekipmanı falan varmış arkadaşlar. Ekipmanı falan olmasa var ya çok büyük sıkıntı olurdu.
vuruş, temas bu sonucu doğuruyor. Oysa ki sollayan arabayı gördüğü an hiç yaklaşmadan sağdaki emniyet şeridine çıkıverse bu kaza olmayacak. Ha, o araba %100 suçlu. Yani cani bir trafik teröristi. Ama sonuç bu.
Trafik teröristi bildiğin katil ya.
Devam
Bak direkt kayıyor baba. Direkt kaydı.
edelim Enis'le. Vın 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 vın. Ama Enis'cim yani şimdi benzinlikler bak, yer kaygan, yıkamışlar orayı.
Yakışmadı Enis Kirazoğlu.
Bak, değil mi? Durdurayım. Bak şimdi. Yerin haline bak.
Baksana cıvıl cıvıl ya.
Ayrıca yer öyle olmasa bile burası benzinlik. Çocuk çıkıyor, şu oluyor, bu oluyor. Vın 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 vın. Burada böyle gitmenin ne alemi var güzel kardeşim. Çıkar çıkmaz motoru yatırdığın anda motor altından isyan ederek kayıp gidiyor. Ve sen ne olduğunu bile anlamıyorsun.
<laughs> Ne oldu lan?
Ya
Puka Kedi 10. ay hoş geldin.
lastikler,
Celerion, Edile, Glaries, MYT 21 hoş geldiniz.
tutuş, zemin, bunların hepsine biraz daha dikkat et lütfen, olur mu? Hadi bakalım, geçmiş olsun.
En azından bir şey olmadı ya.
Eray'la devam edelim. Yeşil ışık yanıyor ama yayalar ortada olduğu için Eray yavaşlamak zorunda kalıyor. Arkadan gelen motorcu
<laughs> Motorcu çarpmış lan bir de.
arkadaşımız da ona küt diye çarpıyor. Bak şimdi yaya geçit. Burada suç yayalarda.
M1 Ahmet hoş geldin.
Ya yaya geçidi tamam da o trafik işareti yoksa önceliğin var senin. Trafik işareti varsa yaya trafik işaretine bakmak ve o kırmızıda durmak zorundadır.
Tabii ki de.
Yani yaya geçidi diye ışıklı yaya geçitlerinde size ne yandığına bakmıyor musunuz siz? Kırmızı yanıyor. Ne işiniz var ikinizin de yolun ortasında?
Yayanın burada dikkat etmesi lazım arkadaşlar. Yaya ışık yanıyorsa uyacak.
Yani bunun şimdi sorumlusu Eray oldu.
Nokta.
Buyurun buradan yakın. Abdullah'la devam. Akşam saati. Geniş bir katılım, büyük bir dönel kavşak gibi ve kavşak içinde Abdullah yerde. Her seferinde söylüyorum. Kavşaklar normal yollar gibi değildir. Bir, motorunuz yatık
Tık dedi gitti la. Bence kontrol edemedi. Mako aleykümselam. Bence kontrol edemedi. Çok sert dönüş aldı ya.
hale gelir. İki,
Böyle bir anda kırıyor gibi değil mi?
zemin zorlanma dolayısıyla her zaman için yıpranmıştır, çok kaygandır. Bir de tek elle kullanıyorsun be Abdullah.
Tek el ya bir de.
Yani tek el. Şimdi o sol el nerede ya? Cebinde mi yani? Nerede?
Bence bu arada tek elle kullandığı için düşürdü. Sert döndürüyor bak orada.
Trafik polisi görse ceza yazsa hakkıdır. Bak elini bıraktın ya, bir elini böyle koydun bir eline. Bu suçtur ve cezayı yersin kafanın üstüne. Geçmiş olsun çift el. Emirhan önde bir çift gidiyor. Emirhan onları sağlayayım da devam edeyim diyor. Yapıştırıyor burada gazı. Bak vup diye uzuyor şortuyla. Güzel şortu, eller cıbı. Ama soldaki arabayı gördünüz mü? Emirhan'a baktığınız için
Kaçtı mı lan? Durmadı da lan.
bak vup diye uzuyor şortuyla. Güzel şortu,
Abi ya baksana en soldan milimlik yerden en sağa geçmeye çalışıyor. %100 şeyi kaçırıyor. Haritadan takip ediyor. Haritadan kaçırıyor. Ya şuradan ilerle. Ya 2 dakika olur, 3 dakika olur. Hadi diyelim 5 dakika olsun. Şimdi bu adam ölse ne olacak? İyi yayınlar, eyvallah, hoş geldin.
eller cıbı.
Baba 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 baba.
Ama soldaki arabayı gördünüz mü?
Gidiyor la, gidiyor la.
Emirhan'a baktığınız için siz de görmediniz.
Gitti la, kaçtı la.
Şimdi bakın ben size göstereyim burada durdurarak. Şimdi bakın şu öndeki arabaya bakın. Sola gitti mi? En sol şeride gitti mi? Bak 4 şeritli burası. En sol şeritte. O araba Emirhan'ın önüne kıran araba. Gelir mi? Gelir. Bak şimdi başladı gelmeye ve o kadar ani yani 10 metre içinde adam 3 şerit
Da var ya, buradan buraya dönülür mü ya?
değiştirip 4. şeride giriyor ya.
Emirhan lütfen bunlarla birlikte sürüyoruz. Dikkat et. Ve durmuyor.
Hocam durmuyor. Heh.
O sesi duymaz mısın bir motorun sana çarptığını? Ve durmuyor adam, görüyor musun?
Durmama imkansız ya.
Gidiyor. Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun, utandık. Ahlaksız.
Numan durmuş orada, sola katılacak. Değil mi? Sinyalini de veriyor gördüğümüz kadarıyla, sinyal lambası yanıyor. Ancak valla ne diyeceğimi bilemiyorum da susayım ben, siz yazıyorsunuz zaten. Bak burada Numan kalkıyor.
Size söylüyor hoca, yazıyorsunuz.
Ayrım şeridi sola sinyalini veriyor, katılımını gerçekleştiriyor. Biraz daha önce olabilir miydi? Olabilirdi ama sinyal vermişsin. Katılım şeridinden yola katılmışsın. Bak burada çizgiler hala katılabileceğini gösteriyor. Bu tamam. En dıştan gelip Numan'ın önüne kırıp onu düşürmek neyin nesidir? Kör müsünüz arkadaşım? Körsünüz de.
Hocam bence zır cahil bunların hepsi. Zır cahil. Trafiği iyi sürüyorum falan filan. Dün mesela burada bir araba polisten kaçıyordu. GTA gibi. Kaçarken polis önüne kesti. Bam, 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 yakaladılar. Adamı iki araba arasına aldılar. Adamı arabadan indirdiler. Arabayı marabayı araştırıyorlar, ediyorlar. Ya abicim polis tek şeridi kapamış. Ama tek şeridi kapamış dediğim yani şerit burada, ışık atıyorum şurada ya. Arada 3 arabalık arabanın girebileceği boşluk var. Abicim ya hiç aklınız çalışmıyor mu? Sağdan adam geçiyor polis arabasını. Sola geçmiyor. Bekliyor sağda. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Arkada trafik oluşmaya başladı. Hayvan gibi uzun yol oluşmaya başladı. Ya oradan gitsenize. Sola 3 araba kırsanız arkanıza 3 araba daha girecek. Oradan rahatlayacaksınız. Devam edeceksiniz. Adam bekledi, bekledi, bekledi. Ondan sonra bir de karşıya geçti. Sağa da dönmedi. Değişik ya millet.
Hani motorcu
Trafikte yani her şeyi kendileri iyi bildiklerini falan sanan değişik cahil bir güruh var. Bu verdiğim örneğin bununla alakası yok çok ama sadece şaşırdığım için söyledim. Trafiği de bunlar oluşturuyor. Geçen ya bir trafik vardı hızlı trenin oraya giderken. Ya böyle bir trafik yok. Ben böyle bir trafik görmedim. Dedim ki ya bu depremden dolayı şöyle oluyor böyle oluyor falan, artist artist konuşuyorum. Misafirimiz var. Depremden sonra oldu. Ankara böyle değildi falan. Lan bir baktım. Adamın arabası yolda kalmış. Tamam mı? Beyefendi araba solda hala öyle bekliyor orada. Ya abi bir iki kişiyi durdur. Bir yardım iste. Trafik olmuş. Arkasında kilometrelerce trafik var. En az 25-30 dakika insanlar bekliyor. Abim arabayı bir boşa alıp çekin sağa doğru, bir emniyet şeridinde dursun. En azından trafik aksın. Ya ne olacak? Ne olacak yani?
motorcu diyorsunuz ya, buyurun işte ya, kaç tane bugün üst üste kaza var. Motorcunun suçu olmayan. Bakın. Şimdi ne diyeceksin ona? Görmedim mi diyeceksin?
Aleykümselam.
Gör.
Devam edelim. Miko Vlog. Aynalar falan da yok. Kırmızı ışık en sağda emniyet şeridinde duruyor.
Aynasız nasıl sürüyorsunuz la?
Au, arkadan gelen sürücü duramıyor ve Miko'ya çarpıyor.
Ne oldu?
Bak şimdi ne oluyor? Aynalar nerede Miko ya? O standçısın galiba. Öyle bir hazırlamışsın. Ama o zaman bu motorla yola çıkmaman lazım. Arkadaki sürücü de duracağını mı tahmin etmiyor kırmızıda, ne yapıyor? Ama burada önemli olan bakın şu.
Ankara'da bir kişilik daha yer kalmadı. Abi harbiden gidin ya. Oğlum biz Ankara'nın her yerinden her yerine 15 dakikada giderdik ya. Gelmeyin babacım Ankara'ya. Abi neden buna bir politika yapılmıyor? Almayın abi insanları Ankara'ya. Bunun için bir politika uygulanması lazım. Her yer doldu, her yer. Ben geleceğim. Gelmeyin abicim, istemiyoruz ya. Biz 1870'ten beri, 1830'lardan beri buradayız. Mahalle değiştirmemişiz. Gelmeyin. Ya babacım başka yerlere yönetilmesi lazım. Yönlendirilmesi lazım bu insanların ya. Çok sıkıntı ya. Politikayı birazcık büyütüp tüm Türkiye olarak da yapabiliriz. Gelmeyin arkadaş Türkiye'ye. <laughs> Geçen gördünüz mü? Dilenci çetesini. <laughs> Bilmiyorsunuz mu onu? <laughs> Aynısını yapıyor amına koyayım diyor. Ay, onu bulursanız atın bana.
Bak ayak ne hale gelmiş görüyor musun? Manetle tekerin arasında kırılabilir. O yüzden motosiklete binerken işte çizme giyin, korunaklı olsun falan diyoruz. Ya bu gerçekten böyle oyuncak gibi görüyorsunuz ama hakikaten motosiklet oyuncak değildir. Emre orman yolu sağdan sağdan şey derler, sağdan ağrı gidiyor. Evet, köpekleri de görüyor. Aman tanrım diyor. Sonra
Ne oldu la?
yine çayır çimen geze geze durumları.
Ne oldu la?
Bakalım. Böyle sağdan sağdan gitmek de iyi değil. Bak o tabela diyor ki ileride diyor onarım var diyor. Onarım yaklaşım levhası o. Yani nereden bahsediyor? Tam da Emre'nin düştüğü yerden bahsediyor. Burada köpeklere biraz da dikkati dağılıyor Emre'nin.
Baktığın yere gidersin.
E niye o kadar sağdasın be birader? Uzaklaşsana o zaman ya. Ve işte onarım levhası bunun için var. O kısacık kırıklık için var.
Neyse bir şey olmadı.
Bu kez Emrah'tayız. Arabasıyla Emrah ilerlerken ışıklara yaklaşıyor. Yeşil yanıyor şu anda. Sarı yandı ve kırmızı
Dur abi artık. Yine bak bir tır ve otobüs terörü görmek istemiyorum.
yandı. Emrah çok güzel yavaşlayıp duruyor. Şimdi o durduktan sonra bak ne kadar zaman geçiyor. Öyle değil mi? Bizim motorcuya bak.
E yuh be kardeşim be. Canının değeri yok mu be?
Kü diye yeşilde kalkış yapmış olan araca çarpıyor. Gel başa bak, sarı, kırmızı.
Baksana arkadaş. Kırmızı yanalı. Nereden baksan bak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şimdi bu andan itibaren motorcunun o kadar çok zamanı var ki durmak için. Ama durmuyor. Neden? Belki de başka bir sebepten dolayı
7 saniye.
durmuyor. Yani kırmızı yandıktan saniyeler sonra geçiyor. Çünkü şu karşıdaki de kırmızı da geçiyor. Belki gözü ona takıldı. Ya takılmasın tabii, ışığa baksın ayrı da. Belki de gözü ona takıldı. Aa o geçiyor diye yeşil sandı falan. Böyle kullanıyoruz çünkü. Önemli değil ya. Arkadaşlar canınızla oynuyorsunuz.
Çok tehlikeli ya. Allah korusun başka bir şey olsa daha büyük sıkıntı yaşarsın.
Evet, Ferhat ve Mine önde, Mine gidiyor. Otoparktan çıkacak. Sağa dönerken arabayı görüyor. Ne yapıyor? Son anda gördüğü için geri gelen arabayı sağa dönerken ön frene bir asılıyor.
Geçmiş olsun.
Yerde.
Aa dur ve bu vayı göstereceğim size. Okan bulmuş. Ne yazıyor Okan? Bak. Ve bu va. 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 Hangisi lan? Hani Okan? Aha. Bak ve bu va. Bu farklı bir dil keşfetmişler. <laughs> Telefonu yemek sanacak bak şimdi dayı. <laughs> Darbe kodları. Ve baba. <laughs> Bu nasıl bir video amına koyayım ya? <laughs> Ve baba.
Bunun olmaması için şu fren bu fren değil. Bunun olmaması için görmeniz gerekiyor. Arabanın üstünden bakın, beyaz araba görünüyor.
Merve açlak yolladı. Soldaki motorcu sinyalini verdi. İki şerit değiştirdi. Öbür araba Merve'nin üstüne doğru öyle bir kırıyor ki öncesinde bir şey yaşanmış olabilir.
Abi yuh ya.
Bilmiyorum. Merve'ye de söyledim bunu ama çok dikkat arkadaşlar. Şimdi sağdaki motorcuya dikkat edelim. Yetmez. Soldaki siyah arabaya da dikkat edelim. Bak şimdi bir dakika. Şu motorcuya dikkat edelim. Şu siyah arabaya da dikkat edelim. Bak şimdi ikisi de eşit
El freni çekip buradan buraya mı kıracak?
uzaklıkta. İkisi çapraz yapıyor ya. O oradan oraya atlıyor, o da oradan oraya atlıyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Kime kızalım? Kime dikkat edelim? Arda da viraja giriyor.
Kaydı.
Viraj demişim, kavşağa giriyor, düşüyor.
Ardacığım ne yapıyorsun?
Kavşak adı üstünde kavşak. Caner, bakalım duble yol, bölünmüş yol gidiyor. Ne olacak burada derken yolun
Allah. <laughs> Yumurta çetesi bu arkadaşlar.
ortasında bir heykel.
<laughs> Bu ne oğlum? Allah Allah. Her videoda saçma sapan bir şey yaşanıyor ya. Neyin kafasını yaşıyor bu adam? <laughs> Heykel.
Ne olacak burada derken yolun ortasında bir heykel var. Adamın heykelini dikmişler oraya.
Allah Allah.
Yoksa bir adam yolun ortasında niye dursun?
<laughs> Evet.
Heykeldir o. Ha? Birol'la utanmaya başlayalım. Kırmızı yandı. Birol gaz kesti, frene bastı, son vitesini falan da düşürdü. Çok güzel bir şekilde durdu.
Sola da yaklaştı.
Yandakine bak. Yandakine bak. Kırmızı ya. Kırmızı yanıyor. Birol da ona sevgilerini gönderiyor. Ama haklı.
Biz anladık hocam.
Bak 2 saniye sonra yeşil yandı gidiyor. Cem. Ne güzel görüntüymüş bu da Cem. Sağ ol, teşekkür ederim. Kaliteli görüntüleri seviyorum. Sola doğru gidiyor. Kırmızı yanıyor. Yavaşlıyor ve duruyor. Sağdakine bakın. Deminki arabaydı. Bu da
Bu ne lan, sarı taksi gibi? Bu sizin dolmuşlar bu mu?
dolmuş. Biz de mi duracağız? Bize de mi kırmızı? Erhan. Bir tümsek var çünkü arkasında yaya geçidi var.
Çocuk geçiyor.
Erhan yayayı görüyor, yavaşlıyor, hatta belki de geç diyor.
Durdu abi.
Ama bizim motorcuya bak, üstüne sürüyor kadının ya.
Bir de üstüne kırdı la.
Yani dinleyelim.
Bisiklet yolu açılın, bisiklet gelebilir. Ana.
Gelene bak gelene, gelene bak gelene. Helal olsun.
Ana.
Biz kendimizi geliştirelim arkadaşlar. Boş verin o bu şunu yapmış bilmem ne. Tamam, oradan hatalardan ders çıkarmaya çalışalım. Şimdi burada da soruları cevaplayalım. Ne beklenir? İpucu vardı.
Abicim şurada yaya indi.
Çok kolay, hemen birde bir yapın diye bunu sordum.
Taksi direkt sola girecek. Hiç durmayacak. Taksi direkt sola girecek.
Yaptınız mı birde bir? Araba sağa döner çünkü zaten sinyali yanıyordu adamın.
Au.
Enes'in orada ne işi var? Enes! Ne yapıyorsun abicim ya?
Ha? Bayram akşam saati, araba maraba kalabalık bir cadde, şöyle sol sağ yapıyor.
Yakışmadı Enes.
Karşıya geçerken ne beklesin bayram burada?
Ne beklesin top?
Bak alışveriş yerleri, şunlar bunlar, kalabalık insanlar var falan.
Çocuk. Çocuk abi, çocuk koşacak top.
Ne beklesin? Çocuk.
Çocuk abi.
Uuu, çok tehlikeli ya.
Bak çocuğa da küfür ediyor.
Bayram söyleniyor ama işte çocuk bu.
<laughs>
Sen göreceksin o çocuğu abiciğim. Peki. Bu sefer 4'te 4 için gidiyoruz ha. Vallahi 4'te 4 için gidiyoruz. Tamam, durdurayım mı? Durdurdum.
Bak şu dolap oynuyor, düştü.
Peki. Soruyoruz bakalım. Erkan ne beklesin, sen ne beklersin?
Lıps dedi düştü.
4'te 2 yaptığını düşünüyorum. Bununla 3 olacağına eminim. Tabii ki ya. Tabii ki ya. Kamyonetin müthiş yüklemesinden kazara kopan bir parça. Değil mi Hakan'cığım? Allah'tan o bekliyor ama. Güzel. Peki.
Ulan bana Ankara'da mesela böyle bir yetki verseler. Yemin ediyorum bir ayda bitiririm bu trafik terörünü ha. Bir ay ya. Bir ayda bitiririm abi. Ekip kurarım. Aman Ankara'da kaç tane ışık var? O kadar kişiyi alırım. Derim ki beyler bu saatten sonra herkes ışıkların önüne geçiyor. Hemen bir sistem açarım. Şikayet@ankara.gov.tr. Tamam mı? Şikayet@ankara.gov.tr. Arkadaşlar trafik ihlallerini yapan arkadaşları lütfen buradan şikayet edin. Hemen abicim. Tak. Koydun, şikayet mi edildi? Tak. Her gün düzenli oraya incelenecek. Hata yapan pıt, hata yapan pıt, hata yapan pıt, hata yapan pıt, hata yapan pıt. Ondan sonra hemen bir reise telefon. Alo reisim, trafiği lütfen trafik cezalarını arttırmamız lazım. Başka kimseden böyle bir şey isteyemiyoruz. Reis yapabiliyormuş bunu. Arttıralım hemen trafik cezalarını lütfen. Trafik cezaları abicim hepsi 10 katına. Hepsi 10 katına. Arttı. 10 katına arttırdık. Bitti baba. Ankara'da bir daha bunu yapamazlar. Nokta.
Aynen. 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 Aynen abi. Aynen abi. Aynen. Aynen. Aynen.
Direkt bitir. Direkt biter. Arkadaşlar ceza dediğin caydırıcı olmalı. Adamın elinin ayağının titremesi lazım o cezaya karşı. Anladın mı? Cezaya karşı elin ayağın titreyecek. Anladın mı? Yolda şunu diyememeli bir adam. Ya aman yazsınlar ne alacak amına koyayım. Gidek biz 150 ile. Diyememeli. Ya aman ne olacak şuraya arabayı çekerim. Ya aman ne olacak şuradan motorla giderim diyememeli. Sadece para cezası değil işte o yüzden. Para cezası artı sınırlama, belli bir şekilde o zengin ucube tayfa var ya. Onları da diyeceksin ki 5 kere mi yaptın? Ver koçum ehliyetini. Ver koçum. Normalde ehliyet 10 bin lira mı? Sen ehliyetini kaybedip bir daha ehliyet alıyorsan senin ehliyetin 30 bin lira.
Aradaki o 20 bin lira nereye? Aradaki o 20 bin lirada tak hemen yatırımlara, güzel güzel şeylere. Bitti. Nokta. Nokta ya. Bitti gitti. Valinin yeğeni ne yapacak? İşte öyle bir adam olacaksın ki valinin yeğeni bile senden korkacak. Aleykümselam. Güzel fikir ama yakın zamanda uçağa binme. Bu zaten hayal arkadaşlar. Hayal yani, kendime öyle hayal kuruyorum. Yapılması zor bir şey değil ama gerçekten ortada. İyi güzel diyorsun da bunlar hayal. Kimse yapmaz bunları. Yapmazlar. <laughs> Nur. Trafik cezaları artıyor. Daha da caydırıcı olmalı abi. Şu Zafer Hoca'nın videosunu açıp en az 300 kişinin ehliyetini iptal ederim bak. <laughs> En az ya 300 kişinin ehliyetini direkt iptal artı sürücülük üzerine meslek yasağı. Direkt babacım, direkt yani.
Erkan, Erkan'dı. Şimdi Hakan. Tamam. Hakan buradan sağdan gideyim diyor. Ne beklesin? İpucu da verdim. 4'te 4 olsun artık. Çok 4'te 4 istiyorum bu hafta.
Yandan motor gelecek.
Bildik mi?
Ama geri zekalı, burada ne işin var?
Ha, oradan tersten gelen bir skuterci.
Burada ne işin var ya?
Ama bir didişiyorlar ondan sonra. İşte iletişim
Sana ne ya? Bak işte mesela. Sana ne ya? Oradan hemen bizim ışık ekibi çıkacak. Tek emine kodumun diye. Öyle kibar bir ekip olmayacak. Tek emine kodumun buna tokadı koyacak. Anladın mı? Ondan sonra hemen götür bunu. <laughs> Al motorunu. Ehliyetini de ver lan. Ver diyecek, onu kıracak gözünün önünde. Bu saatten sonra ehliyet mehliyet yok. 6 ay sonra git devlet dairesine. Anladın mı? Bir daha yapamayacak o adam.
bozukluğu da sana ne diyor? Ya biraz geçse adam vuracaksın. Sana ne ne demek? E sen ne ders
Sana ne diyor ya? Adamdaki yüzsüzlüğe bak ya.
yapalım? Şimdi bir yaya geçidinden geçtik ama iki yaya geçti. Bir yaya da öbür tarafa geçti. Bir yaya daha geçti. Bir yaya daha geçiyor. Tam geçerken
Lan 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 lan.
korkup geri dönüyor. Dikkat ettin mi? E sen onun geri döneceğini düşünmedin. Geçeceğini düşündü. O yüzden yavaşlamadı. Aman be abicim siz yavaşlayın, ne olur ne olmaz. Bak şimdi burada yaya geçidi var. Diğer yerlerde var mı? O dört yayanın geçtiği yerde yok. Taşıt yolunun karşı tarafına geçmek isteyen yayalar taşıt yolunu yaya ve okul geçidiyle kavşak giriş ve çıkışlarında geçmek zorundadır diyor. Taşıt yolunu buralarda geçecek.
Bak woman yazınca nasıl sıkıntıya giriyorlar ama man yazınca tek bir Allah'ın kulu sıkıntıya girmedi.
Vallahi arkadaşlar normalde belli başlı konularda erkeklerin yanında olurum. Ama bu konuda kadınlar haklı. Sebebi de şu. Çünkü zorbalığa uğrayan, şiddete uğrayan veya sıkıntıya uğrayan büyük kesim kadınlardır. Yani bunun %95'i falan kadındır, %5'i erkektir. O yüzden sizde öyle bir savunma mekanizmasının gelişmemesi çok normal. Kızlar arkamda durun.
Yani yaya geçitlerinde ve kavşaklarda. Fakat istisna şu. 100 metre kadar mesafede yaya geçidi, okul geçidi veya kavşak bulunmayan yerlerde yayalar taşıt trafiği için bir zorluk veya engel yaratmamak şartıyla ve yoldan gelen taşıtların uzaklık ve hızını kontrol ederek kendi güvenliklerini sağladıktan sonra en kısa doğrultuda ve en kısa zamanda taşıt yolunu geçebilirler. Yani yaya geçidi 100 metrede varsa oradan geçeceksiniz. O ne olursa olsun bakın yaya durabilir, korkabilir, geri dönebilir, düşebilir. Bunların hepsi olabilir. Siz
Yavaşlayacağım baba, ne olur ne olmaz. Ömrüm bir kere geliyorum bu hayata.
lütfen yavaşlayın. Bir yayaya çarpmak ister misiniz ya? Kimse bunu istemez. Şu duruma düşmeyi kimse istemez. O zaman öngörülerimiz aman durur mu, aman geri döner mi diye düşünelim. Olur mu? Olur tabii. Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Instagram'da yolda iki tekere teşekkür ediyoruz. Instagram kullanıyorsak onu da takip ediyoruz dedikten sonra. Hadi hep beraber.
Hayırlı sürüşler hocam.
Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi
Zafer Hoca aslında çok sinirleniyormuş değil mi benim bunu yapmama? Çok sinirleniyormuş. Ya yine yaptı bu eşşoğlu eşek. <laughs> Feci sinirleniyormuştu. <laughs> Abi ben Hollanda'da yaşıyorum. Geçen telefon elime aldım diye 450 euro kestiler. Ya kardeşim Hollanda'ya daha yeni gittim döndüm. İkinci gidişim. Yahu babacığım. Önceki gittiğimde bu kadar farkı hissetmemiştim ama şimdi artık iyice sıkıntılar yaşamaya başladık ya ülkemizde, problemler, ekonomik sıkıntılar, insanların eğitim kalitesi düştü, insanların kalitesi düşmeye başladı, psikolojiler bozuldu falan. Yahu abi bir gittik. Espri yapıyor insanlar, çalışan herkesin yüzü gülüyor. İnsanlar her yeri temiz tutuyor. Feci bir düzen var. Her şeye pür dikkat ediliyor. Adamlar mesela Hollanda'da onu çok beğendim. Medeniyeti kurmuşlar adamlar orada. Gerçekten çok güzel yani. Mükemmel. Ha, her yer böyle mi? Değil tabii ki de. Onu da satanlara inanmayın. Yani kimi yere de gidiyorsun orası da bizim buralardan çok bir farkı yok yani. Sadece ekonomisi biraz daha iyidir, öyledir, böyledir, şöyledir. Yoksa baktığın zaman Lüksemburg'a gittik. Baktığın zaman en En çok asgari ücreti ödeyen, kişi başına en çok para düşen yerlerden biri. Çok zengin bir yer mesela Lüksemburg. Hani beklersin ki orada çıt çıkmasın. Lüksemburg'da bir tane adam sokağa işerken gördüm. Çetecilik yapanları gördüm. Yemek yerken gözümüzün önünde iki tane adam tak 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 birbirlerine girdiler. Hani tehlikeli bir yer belli. Her yer zaten orada da mülteci kaynıyor. O yüzden yani her yerde iyileri kötüleri var ama mesela Hollanda'ya gittiğim yerde benim dört dörtlüktü kardeşim. Adamlar mükemmel düzen kurmuşlar. Öyle böyle değil. E şimdi efsane vlog. Bak izlememek için kendimi zor tuttum. Taktım bu adama kardeşim. Çok hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor izlemek.